Bugün ben, yani Tepegöz nerede? İzmir'deyiz. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi Allah'a şükür siz.
İyi, teşekkür ederim. O zaman sizinle bir yarışma yapacağız.
Tamam.
Gözlerinizi kapayacağız.
Tamam.
Ellerinizi bana doğru uzatacaksınız. Elimde ne olduğunu tahmin etmeye çalışacaksınız.
Tamam.
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Ellerini bana doğru uzat. Oo, bunu kesin bilir. Hazır mısın?
Hazırım.
Dokun bakalım.
Bilemiyorum.
Dur bir de ters çevireyim. Heh. <laughs>
Bilemiyorum.
Tırtıklı. Bir tadına bak bakalım.
Yok daha neler. Güzel bir şeye benzemiyor yani.
Bir soralım bakalım bayanlara. Arkadaşın elindeki sizce ne olabilir?
Ekşi mi desem?
Evet, gel gel söyle, yaklaş söyle. Evet.
Ekşi.
Ekşi diyor. Ne yapılıyor peki?
Döndürmen gerek.
Ha, döndürmen gerekiyor. Dur, gözü açık da bilemeyecek bak şimdi. Ne bu?
Vallahi bilemiyorum.
Vallahi bilemedi ya.
Bilemiyorum abi ne? İlk defa görüyorum bunu.
Limonu nasıl sıkarsın?
Biz elimizle sıkarız abi.
Böyle limonu. Ne kim halde böyle limon sıkacağı mı olur ya? Bravo. Hey dostum. Şimdi seninle güzel bir yarışma yapacağız. Hazır mısın?
Hazırım.
Evet, gelsin. Gel gel. Gel gel gel. Uzat elini.
Hanımın elidir bu ya. Kim bu?
Hanım elimi, hanım.
Ama benim hanımın değil. Bayan eli.
<laughs> Konnichiwa. No. Ni hao. Şimdi birazdan yarışma yapacağız sizinle.
Evet.
Eğer birinci gelirseniz ikinizden biri muhteşem bir ödül kazanacak. Şimdi benim olduğum yere ilk gelen kazanıyor. Yumurtayı düşürmeden. 3, 2, 1, başla! Evet. İsim neydi?
Mecit.
Mecit. Ödülü Mecit kazandı. O zaman ödül geliyor. Hazır mısın?
Hazırım.
Hediye.
Ana.
Biz diyetteyiz yalnız.
Ben bunun için diyet olmayabilirim. <laughs>
<laughs> Afiyet olsun. Neymiş?
Teşekkürler.
Ne kazandınız?
Boyoz.
Boyoz.